Liberal Demokrat Parti Başkanı Besim Tibuk'un bir televizyon programında söylediği sözler 27 Mayıs ihtilalinin Milli Birlik Komitesi üyeleriyle Tibuk'u mahkemelik etti. Komite üyeleri tarafından hakkında yayın yoluyla hakaret davası açılan Besim Tibuk'un 6 yıla kadar hapsi isteniyor.
27 Mayıs 1960'ta yapılan darbeyle yönetime gelen askerler, kötü gidişin sorumlusu olarak siyasetçileri gösterince Adnan Menderes, Fatin Rüştü Zorlu ve Hasan Polatkan Yassıada'da asılmışlardı. O günden bugüne demokrasi simgesi olarak anılan şehitlerin en şiddetli savunucularından biri de Besim Tibuk oldu. Fakat Tibuk'un sözünü sakınmadan yaptığı konuşmalar başına dert açtı. Besim Tibuk bir televizyon programında idamlardan sorumlu tuttuğu Milli Birlik Komitesi üyeleri hakkında söylediği sözler yüzünden hakim karşısına çıktı.
Sanık vekili.
Milli Birlik Komitesi üyeleri Muzaffer Özdağ ve Mustafa Kaplan tarafından açılan yayın yoluyla hakaret davası Şişli Adliyesi'nde görüldü. Davacıların katılmadığı duruşmada konuşan Besim Tibuk, söz konusu programda 27 Mayıs ihtilalinin yasal olmadığını, eleştirilerin kişilere değil döneme yönelik olduğunu vurguladı. Duruşma ileri bir tarihe ertelendi.